Ulusal Egemenliğin yüz üçüncü yılı Ankara'da coşkuyla kutlandı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında törenler düzenlendi. Ankara'da ilk törenin adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi oldu. Meclis Başkanı Mustafa Şentop Atatürk anıtına çelenk koydu.
Kimsenin zerrece şüphesi olmasın. Türkiye Büyük Millet Meclisi yüz üç yıldır aynı ruhla, misak-ı milli hedefleri içinde tek vatan telakkisiyle al bayrağımız altında varlığımızı sürdürmenin teminatı olmaya devam edecektir.
Şentop başkanlığındaki devlet erkanı ardından Anıtkabir'de düzenlenen törene katıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, siyasi parti temsilcileri ve milletvekilleri de törende yer aldı. Aslanlı yoldan yürüyen heyet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mozolesine çelenk bıraktı.
Aziz Atatürk, öncülüğünüzde toplanan ve açılan ilk başkanlığını yaptığınız millet irademizin temsil yeri olarak dünyadaki saygın varlığıyla gurur duyduğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının yüz üçüncü yıl dönümü vesilesiyle buradayız. Bir ihtişam emaresi göstermeyen, sadece dış görünüşe göre hüküm verenlerin karşısında hayal kırıklığı yaşayacağı bir beldeydi o zaman.
Ulus'taki birinci Meclis binasında da tören düzenlendi. Mustafa Şentop, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve mecliste grubu bulunan siyasi parti temsilcileriyle bazı milletvekilleri de katıldı.
Fakat bu Anadolu beldesi milletimizin ve hususen gençliğimizin yüz üç yıl öncesinden bugüne yankılanan o kutlu sesin gereğini yapacağına, Büyük Türkiye davasını yükselteceğine, İstiklal Marşı'nda en veciz ve vazıh halini bulan şuurun hayatı tanzim edeceğine inancımız tamdır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de yirmi üç Nisan'a özel etkinlikler yapıldı. Vatan Partisi Genel Sekreteri Özgür Bursalı ve Genel Başkan Yardımcısı Eski Meclis Başkan Vekili Hasan Korkmazcan mecliste çocuklarla bir araya geldi. Mecliste yirmi yedinci yasama döneminin son oturumu olan yirmi üç Nisan özel oturumu da düzenlendi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, bakanlar ve Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Korkmazcan özel oturuma locadan katıldı. Özel oturumu izleyen büyükelçiler arasında Rusya, Çin, İran ve Ukrayna Büyükelçisi yer aldı.
Güneyimizde yaşanan siyasi belirsizliklere, kuzeyimizde ve Doğu Avrupa'da yaşanan kırılımlar eklendi.
A B D Büyükelçisi'nin özel oturumda olmadığı görüldü.
Bugün iftiharla ve büyük bir memnuniyetle görüyoruz ki Türkiye sancılı ve kanlı geçen bir mücadeleden sonra terörü hem sınırları içinde hem de sınırları dışında büyük ölçüde sona erdirmiştir. Türkiye'yi belli politikalara zorlamak veya dışındaki gelişmelere müdahale edemez hale getirmek için terörü bir aparat olarak kullanan güçlerin elinden bu enstrüman alındıkça Türkiye daha kudretli bir aktör haline gelmektedir.
Açılış konuşmasını yapan Meclis Başkanı Şentop, genel kurulu son kez yönetti.
En yüksek olduğu ülke olmasıyla ortaya çıkmaktadır.
Şentop, seçim ve terörle mücadele mesajı verdi.
on dört Mayıs'ta gerçekleşecek seçimlerin de bugüne kadar olduğu gibi adil ve şeffaf bir biçimde yapılacağından kimsenin kuşkusu olmamalıdır. Egemenliğin milletin olması sadece yönetme erkinin milletten neş'et ettiği kaynaklandığını değil, Bunu da ve bunu milletvekilleri aracılığıyla gerçekleştirdiği anlamını taşımaz. Aynı zamanda o egemenliğin kullanılmasının önündeki bütün engellerin de bertaraf edilmesi anlamını taşımaktadır.
AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım da genel kurulda son kez konuştu. Kürsüde yanında getirdiği Türk bayrağını çıkararak İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını okuyan Yıldırım, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde değişikliğe gidilmesi gereken noktalarının olduğuna dikkat çekti.
İstikrar ve güçlü iktidar için sistem değişikliğini Gazi Meclisimize getirdik ve meclisimizden geçti, halkımız da onayladı. Beş yıllık bir tecrübeden sonra tabii ki sistem değişikliğinde düzeltilmesi gereken konular olmuştur. Bunlar da gelecek meclisin gündeminde olmaya devam edecek.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da meclis kürsüsünden Türkiye karşıtı mesajlarını yineledi.
Barış akademisyenlerinin kürsülerine döneceği bir döneme doğru yaklaşıyoruz. Kızılay'ın kan ve çadır satmayacağı, AFAD'ın enkaz altında kalan vatandaşını ölüme mahkum etmeyeceği bir döneme yaklaşıyoruz.